Aston Villa'lı Levent Ümit Erol'un 220 gün oynamamış dediği Aston Villa'lı arkadaşımız, bu kardeşimiz içinde konuşulan rakamlar, resmi olmayan rakamlar Levent, 13 milyon euro bonservis, 4 milyon euro da oyuncuya verileceği yönünde hocam.
Evet.
Dolayısıyla siz de eski bir futbolcu olarak 20 yılını yeşil sahalara vermiş bir futbolcu olarak sizin de değerli düşüncelerinizi izleyenlerimizle paylaşmak isterim.
Şimdi hocam Levent'in dediği konu doğrudur mutlaka. Çünkü Levent'i ben tanıdığımdan sonra futbola bakış açım daha da değişti. Yani bir futbolcunun aşil tendonu, çapraz bağları. Bak iki ayak kırılsın hocam. O futbolcuyu al. Ama aşil tendonla çapraz bağları koptuysa bir düşüneceksin hocam. Bir düşüneceksin.
Evet.
Levent'in burada dediği %1 milyon haklı. Ki Fenerbahçe'nin her zaman diyoruz ya hocam. Futbol aklı ve yönetenleri kim? Hala onu merak ediyorum. Ya Branko dedi ama bilmiyorum menajer midir, komisyoncu mudur, ne iş yapıyor ben hala çözemedim.